Arkadaşlar krizmamız devam ediyor ama ben perişan oldum. Hala sinyal geliyor. Bu uzaktan geliyor. Bir tane de burada var. Vallahi anlayamadım arkadaşlar ben burayı ya. Ama var ya, şu küp parçalarına bakın, çömlek parçalarına. Bunun açısı ayarlı mı acaba? Şöyle. Bunlar hep buradan çıktı arkadaşlar. Şimdi şu çok uzak. Buna büyük bir ihtimal bak hala çıkıyor ya. Bunlar çıktıkça ben daha da uğraşasım geliyor ama sıkıntı şurada, akşam oldu arkadaşlar, ben eve gitmem lazım. Yani yarın sabah da iş var. Bu çalışıyor mu ya? Bu uzakta arkadaşlar, bunu bırakacağım büyük bir ihtimal. Şuna bakacağım şimdi. Bu da biraz uzakta gibi ama bakacağız. Öbürü şu biraz daha şeyde ileride arkadaşlar, o biraz sıkıntılı. Kazma da işlemiyor ya. Çıkmış. Paralar da güzel çıkıyor buranın ya. Derinde. Ya hiç uğraşma. Aha.
Bir tane daha para. Bu da Zeus. Bu da Zeus arkadaşlar. Acaba gruba mı denk geleceğiz? Ne yapacağız? Bilmiyorum ki böyle gide gide. Şu buraya ben kardeşimi de alayım. Şeyle geleyim. En iyisi. Kazma kürekle geleyim. Bak o hala duruyor orada bakın. Duruyor arkadaşlar, onu bırakacağım. Şu, şu yukarıda bir yer daha var. Oraya bakıp videoyu sonlandırıp eve gideceğim arkadaşlar. Bırak kalsın böyle. Arkadaşlar gideceğim dedim ama duramadım. Açtım orayı, bir tane para çıktı. Yine sinyal geliyor. Ona bakacağım. Görüyorsunuzdur inşallah. Bakayım makine ne veriyor. Hadi ya. Başı da sallayamıyoruz ama. Bakalım. Aha. <laughs> Yes John. Ne oldu lan? Bu da mı güneşli? Demek ki de güneşliydi ya. Tüh. Demek ki de güneşliydi. Bu da güneşli çıktı. Lan bu derinlikte niye bu para bozuk çıktı ya? Yok güneşli mi? Evet. İki tane güneşliyi peş peşe aldım. Devam arkadaşlar. Vallahi devam. Oo, burada var. Vallahi var, bayağı var. Aha bu çürük mu lan? Yok. İnşallah kamera çekiyordur orayı. Arkadaşlar. Aha. <laughs> Bir tane daha. Bu ne acaba? Bir tane daha aldık arkadaşlar. Bu başka bir şey. Bu da cebe. Bakayım.
Arkadaşlar bu defa oldu bu iş ha. Bir tane daha geliyor. Evet, antrikolar. <laughs> Bu ne? Ya oğlum niye hep güneşli çıkıyorsunuz? Bir de bozuk çıkıyor bunlar ya. Kafayı yiyeceğim ha. Bu da cebe. Bakayım. Arkadaşlar bu iş oldu. Bir tane daha. Tam gidiyordum, Allah'tan vazgeçtim ha. O ne? Bakayım. Aha. Demir yüzük. Arkadaşlar. Demir yüzük. Harika ya. Bakayım bu ne? Yo. Bronz yüzük. Bakayım daha var mı burada bir şey? Bıdır diye bıdır diye dur bakayım. Ana. Peş peşe iyi geliyordunuz daha. Ne oldu? Tüh. Arkadaşlar karizma yapmak böyle oluyor işte. Ama ben bu videoyu paylaşırsam biliyorum buranın anasını belleyecekler. Biliyorum ya. Ha. Allah'ına kurban. Şuna mı ötüyorsun lan yoksa? Ya. Kafa kamerasını şarjı da yok arkadaşlar. Haydi be. Ha bu çıktı. Çivi çıktı. Ha. Bir çivi daha çıktı.
Bakalım. Ya makine algılıyor da. Vallahi yoruldum. Şu hale bakın arkadaşlar. Huh. Bu toprak işlenmiş toprak işte. Perişan oldum. Çekiyor mu bu ya? İnşallah çekiyordur. Şimdi şurayı biraz daha derinleştirip devam edeyim. Hava kararına kadar buradayım o zaman. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar çünkü şarjım az. Böyle daha zevkli oluyor biliyorum ama durdurmam gerekiyor. Burada bir sinyal daha var arkadaşlar. Bakın. Ama cihazı dört taraftan artılayamadığımız için tam değerli mi değersiz mi kestiremiyorum. Elimde. Yok. Lan. Para değil. Bak. Ya şu derinlikten hala böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler çıkıyor. Bunu oraya koyalım. Arkadaşlar böyle yerlerde en küçük sinyali de değerlendirmek lazım. Çünkü ya gör, görüyorsunuz işte. Kazdıkça çıkıyor. Piyasaya ne oldu? Bu burada kalsın. Bu burada işaret olarak kalsın.
Dediğim gibi buraya geniş bir zamanda şey heh, geniş bir zamanda gelmek lazım arkadaşlar. Bir de tek değil iki kişi gelmek lazım buraya. Hala orada ya. Hala aşağıda küp parçaları çıkıyor. Tuğla parçaları çıkıyor. Bu da para değil ha. Küçük bir şey para değil arkadaşlar. Görmedim ama para olsaydı şimdi de çoktan bulurdum ben onu. Çok küçük dandik bir şey o. Hadi be oğlum. İzleyenler de sıkıldı. E merak da diyorum ben şimdi senin ne olduğunu. Seni almadan altındakine de ulaşamayız şimdi. Seni şöyle atayım da. Heh. Bak. Bak elimde ha. Hadi. Benim bir felsefem var arkadaşlar. Gözümle göremiyorsam, makinede zor tespit ediyorsa o altın olsa da benim bir işime yaramaz. Uğraştığımıza değmez. Haksız mıyım? Tamam. Ben burayı bu şekilde bırakıyorum çünkü hava kararıyor arkadaşlar.
Başka planlarım var. Arkadaşlar, vallahi perişan oldum. Sabaha kadar çalış, akşama kadar da gez dur. Bugün çok güzel bir gün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben eğlendim. Çok zevkliydi. Şu aşağıdaydım. Ya kürek falan lazım. Krizma yapılır. Yaptıkça para çıkıyor ama bunun olacak iş değil arkadaşlar. Şu manzarayı göstermek istedim size. Yavaşça. Şöyle bakın arkadaşlar. Hava bugün çok güzeldi. Gerçi soğuk olsa da fark etmiyor. Çalıştıkça insan ısınıyor. Arkadaşlar videolarım bu kadardı. Büyük bir ihtimal üç veya dört seri yapacağım. Hepsini bir anda yükleyemem. Uzun oldu videolar. Bunun da şarjı bitti. Çok güzel yerler kaçırdım. Telefonla çekemedim. Ee, küp buldum, boş çıktı. Vesaire. Heyecanı yeter. Allah inşallah dolusuna da denk getirir bizi. Bu kadar emek mutlaka bir yerde bir şekilde karşımıza karşılığını verecek. Çünkü çok uğraşıyoruz. Görüyorsunuz, siz de izliyorsunuz arkadaşlar. O şeyi çukuru kazarken, krizma yaparken taş buradan geldi arkadaşlar aşağıya doğru. Ondan sonra zaten bütün konsantrasyonum dağıldı. Bunun arka taraflarına gittim, gitmedim değil, baktım. Çok rampa bir yer arkadaşlar. Buradan da çok para topladım ben zamanında. Yani garip bir yer. Ben çözemedim burada ne yapıyorlarmış bu adamlar. Neyin peşindelermiş. Hayır, kadın yüzüğü de çıktı. Demek ki kadın da var aralarında. Bak bunlar eski kazdıklarım. Bu çukurların hepsinde para aldım arkadaşlar ben zamanında. Yani çok değişik bir yer. Anlayamadım gitti. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Gözünüzü seveyim.
Topraktan yüzümüz gülmüyor. Bari YouTube'dan yüzümüz gülsün. Bir yerde bir şekilde parayı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Sıkıntılar büyük yani, anlatamıyorum ama çok büyük sıkıntılar var. Alt üstü bir abone olacaksın, beğeneceksin. Başka bir şey istemiyorum kardeşim senden. Yani rahatsız edici bir şey de yapmıyoruz. Küfürlü de konuşmuyoruz. Neyse oyuz. Yani şey yok yani arkadaşlar, kafada bir plan proje yok. Neyse onu yansıtıyoruz. Yalan yok, dümen yok, fırıldak yok. Her şey şeffaf. Yani sadece gerçekleri gösteren nadir kanallardan bir tanesi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani siz de lütfen şu dandik kasacılara verdiğiniz değerin onda birini bana verin. Çok bir şey istemiyorum sizden. Şu anda kasa bakıyorum. Yani bak düşün arkadaşlar, burada o kadar yaşantı olmuş. O kadar para bulduk. Adama buralara bir yere kasa yapmış olması gerekiyor. Bu kasacıklar nerede acaba? Hmm. Cookie. Bakalım nerede? Evet, şurada bir tane görüyorum. Şurada bir tane. Bak şuradaki şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Ne o? Oturak mesela. Şurada. Şurası bir çıkıntı var orada. Yani girip bakılması gerekiyor. Belki bir kasacık vardır oralarda. Ne diyorsunuz? Var mıdır? Bu aşağılarda o kadar çok para varsa buralarda mutlaka kasa olması lazım yani. İşin esprisi bir tarafa arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Sizi iki dakika doğayla baş başa bırakayım şöyle. Bakın. Güneş de batmak üzere. İşte hayat bu arkadaşlar. Hayat doğada. Yaşasın tek tekçilik. Şu toza kire bak. Allah'a emanet olun. Bir daha söylüyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Şu güzellikleri şöyle bir göstereyim. Efsaneyi de göstereyim. Reklamını da yapayım. Derinliği de göstereyim. <laughs> Kardeşiniz bir şey buldu ama ne buldu bilmiyorum. Burada krizma yapıyorum şu anda. Ee, kazdıkça para çıkıyor.
Ee, takipte kalın. Görüşmek üzere. Kafa kameramın şarjı bitti. Sıkıntılı. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunu hemen yükleyeyim. Ee, gelecek videolar bomba gibi inşallah. Hadi bakalım.